Bugün Sayın Genel Başkan'la birlikte 2023 seçimlerini konuşacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Sizin üçüncü kez aday olamayacağınız yönünde haberler çıkıyor sürekli. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi bir öncekinde de üniversite mezunu olmayan aday olamaz diyorlardı. Gördüler olanları. Bunlar benim yetkilerimin ve halkın, beni destekleyen halkın farkında değiller. Ben şu anda 9 yaşında bir çocuğu bakan adayı göstereyim. Herkes der ki reisin bir bildiği vardır. Arkasında aksakallılar var. Hepsi beni destekler. Böyle boş şeyleri konuşmaya gerek yok.
Zaten muhalefet liderleri de bu konuya itiraz etmiyor. Özellikle Altılı Masa size bir mağduriyet yaratmak istemedikleri için bu konuyu tartışmayacaklarını söylediler.
Ya muhalefet liderlerinin bazıları itiraz ediyor ama bir şekilde onları susturmaya çalışıyoruz. Ben zaten Millet ve Cumhur İttifakı'nın ortak adayıyım. Daha önce anlatmıştım size.
Bu seçim için halkın bir kesimi çok umutlandı. Karşınıza sevilen bir aday çıkarsa yenileceğinizi düşünüyorlar.
Sevilen aday hakkını geçen seçim kullandılar. Onun da oylarına sahip çıkmadılar. Yine ben başkan oldum. Bu seçim sürekli kaybeden biri aday olacak. Her seçim aynı senaryo olmaz.
Peki nasıl bu kadar eminsiniz başkan olacağınıza?
Birincisi muhalefete güveniyorum. İkincisi sığınmacılara güveniyorum. Allah'ımın izniyle sığınmacıların yarısına oy kullandırtacağız. Muhalefet de buna itiraz etmiyor. Halkımızdan ricam çok umutlanmasınlar. Vallahi bir ÖTV'yi kaldırırım, bir EYT'yi çıkartırım. Onların bile aklı şaşar acaba oy mu versek diye.
Peki Sayın Başkanım, var mı son olarak eklemek istediğiniz bir şey?
Var. Meclise çok fazla parti sokmayın, yardımlar azalıyor. Ondan sonra yandaşlara para yediriyorsun diyorlar. Yanan ormanların eğer otel olmasını istemiyorsanız meclise en fazla iki parti sokun. Vallahi salarım Cengiz Anadolu'ya.